elli yedinci Bab. Ya men huve fis-semâi azametuhu. Ey semada azameti görülen, beni semadaki eserlerinden azametinin farkında olan ve hayranlıkla sana kulluk yapan bir kul eyle. Ya men huve fil ardı ayatuhu. Ey yerde mucizeleri tecelli eden, beni mucizelerinin farkında olan ve hayranlıkla sana kulluk eden kullarından eyle ya Rabbi. Ya men huve fî kulli şeyin delâiluhu. Ey her şeyde delilleri bulunan, beni her şeydeki delillerinin farkında olan, delillerinle varlığını ispatlayarak seni anlatmaya çalışan ve ahirette kurtulmasına vesile olacak deliller üzere hayatını yaşayan kullarından eyle ya Rabbi. Ya men huve fil bihari acaibuhu. Ey denizde acayip sanatları bulunan, eğer denizleri ve denizlerdeki muhteşem varlıkları yaratıp faydamıza sunmasaydın onlardan faydalanamazdık. Denizler ve içindeki her bir mahluk adedince seni hamd ile tesbih ederim ya Rabbi. Ya men ahsene külle şeyin halakahu. Ey yarattığı her şey en güzel olan, her şeyin en iyisini bilen ve her şeye gücü yeten olarak senden başka her şeyi en güzel şekilde yaratacak kimse yoktur. Muhteşem güzel sanatlarından dolayı mahlukatın adedince seni hamd ile tesbih ederim. Beni güzel şeylerin kıymetini bilen, şükrüne eda eden ve sana hayranlıkla kulluk yapan bir kul eyle ya Rabbi. Ya men huve fil cibali hazainuhu. Ey dağlarda hazineleri bulunan, dağları ve dağlardaki hazineleri yaratmasaydın onlardan faydalanamazdık. Dağlar ve içindeki hazineler adedince seni hamd ile tesbih ederim ya Rabbi. Ya men yebde'ul halqa thumme yu'iduhu. Ey başta yaratıp sonra tekrar dirilten! Eğer bizi yaratmasaydın hayat ve imtihan hakkımız olamazdı. Eğer tekrar diriltmeyecek olsaydın imtihanın kıymeti kalmazdı. Lütfettiğin bu muhteşem nimetlerden dolayı sana hamd ile tesbih ederim ya Rabbi. Beni hayat ve imtihan hakkının kıymetini bilen, imtihanı kazanmasına vesile olacak şekilde hayatını değerlendiren ve imtihanı kazanmış olarak tekrar dirilttiğin kullarından eyle ya Rabbi.
Ya men ileyhi yurca'ul emru kulluhu. Ey bütün işler kendisine dönen! Biz sadece düşünüp talep edeniz. En basit ihtiyaçtan en büyüğüne kadar talep edilenleri yapan da, ihtiyaçları karşılayan da, problemleri çözen de sensin. Eğer bunları lütfetmeseydin ihtiyaçlarımızı karşılayamazdık. Hallettiğin her bir iş adedince sana hamd ederim ya Rabbi. Ya men zahara fi külli şeyin lütfuhu. Ey her şeyde lütfu açıkça görünen, nail olduğumuz tüm nimetleri veren sensin. Eğer faydalandığımız nimetleri vermeseydin ve ihtiyaçlarımızı karşılamasaydın, biz bunların hiçbirinden faydalanamazdık. Beni lütfedenin sen olduğunu bilen ve rızanı kazanacak şekilde sana kulluk yapan kullarından eyle ya Rabbi. Ya men yu'arriful halâika kudretehu. Ey mahlukatına kudretini tanıtan, kainattaki icraatların kudretinin büyüklüğünün ispatlarındandır. Eğer kendini bize tanıtmasaydın, gaflete meyilli bizler seni tanıyamaz ve kulluğumuzun gereklerini yerine getiremeyip imtihanı kaybederdik. Kendini bize tanıttırdığın ve tanımamıza müsaade ettiğin için sana kainatın zerratı adedince hamd ederim ya Rabbi. Subhaneke la ilahe illa entel emanul eman ecirna minen nar. Güvence verip himaye edecek senden başka ilah yoktur. Sen mükemmelsin. Seni tesbih ederim. Bizi ateşten ve ateş sebebi hallerden koru ya Rabbi.